Hepinize merhaba arkadaşlar, ben zal What the Gaming, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda e, araba oyunu oynuyorum arkadaşlar. Web sitesi bir oyun, e, web, web sitesine yöneleceğim, yöneleceğim bu aralar. G T A'ya devam etmeyi istemiyorum, neden diye sormayın. Facecam'li video söylemişim, bilmiyorum, hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu aralar unutkanlığım başladı. Allah korusun. Evet arkadaşlar, oyun e, internet sitesinde, e, linkini aşağıya atarım zaten. Başka söyleyecek bir şey yok. Hemen oyuna başlayalım. Ama e, araba oyunu değil arkadaşlar, canavar kamyon oyunu. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaş. <laughs> Her neyse arkadaşlar, ben bir level oynadım. Ha, yine de birinci levelden devam edeceğim arkadaşlar. Araba, istediğin arabayı alabiliyorsun. Bu sefer bunu alayım. Şarkı güzelmiş ama kısayım birazcık. Ya sıkıntı olmaz. Kıssam kısmasam. Her neyse. Bak bak bak, ekran titriyor, o kadar kaliteli. Bak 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 bak. Uçuyor uçuyor uçuyor. Uçam. Kuş uçamadı. Kuş uçamadı. Dedi yar bize. Aferin bana. Aa, oo, çok iyi. Lan şu ne şomaz diyeyim ben. Va va va, egzozla patlatıyor. Lan gaza bas. Arabayı stop mu etti dedi. <gasps> Lan gaza bas gaza. Ya. Sıçtım batırdım ya vallahi. Dön dön. Yemin ediyorum oyunu sıçtık ya. Ne yapalım, nasıl diyorum. Hadi yetişirim ben. Oh yetişirsin. Oh mis mis mis. Ne güzel sürüyorum. Oo oh oh oh. Belki yetişirim ben. Yavaş gidiyorum. Yok ya, yetişme ihtimalim yok arkadaşlar. Yetişme ihtimalim yok yani. Ya yavaş ya. Ya yetiştim. Lan bir önünde. Abi. Kazandı ya.
Arkadaşlar. <laughs> Nasıl olur arkadaşlar? Ben bunu resetlemiyorum. Direkt ana menü diyorum. Yoksa e, iki tane yıldız geliyor bana. Ben üç yıldızdan <laughs> devam etmek istiyorum. E, ikinci seviyeye geçtim arkadaşlar. Söyleyeyim, haber edin. Bu daha şeymiş. Buna benim. Evet, başladım arkadaşlar. Kimseye çarpmak istemiyorum. Çekilir misiniz? Aynı bölüm mü? Evet. Ne çarptım lan? Yok ya, bu yarışı kaybetmem büyük ihtimal. Evet. Harbi ben şu ağzımı böyle hayvan gibi şakır şukur masaya yatırıp bir saatte dönüyor arkadaş. Baksana. Abi normalde böyle dönmez. Allah'tan oyunlar hep üç tur arkadaşlar. İşte şu an elimi vermişlerdi. Arada sırada tuş basmıyorum ya. Ha. Çekilsin. Ha. Araba patlamış. Ay babanın düşmanlarını tecavüz edeyim, ne oluyor? La havle ve la kuvvete illa billah. Lan hadi lan adamlar. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Gel gidelim. Son bir alalım ya. Daha şekil görünüyor. Ee, arkadaşlar bir, e, bir oyunlar çekeceğim. Ya da çekmem ya. Çekmem. Yok arkadaşlar. Çekmem. Ümitlendirmeyeyim siz, çekmeyeceğim. Ee, İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ha, özellikle beğenmeyi ve bunu söylemeyi unuttum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yani yorum atsanız iyi olur yani benim için. Benim için yani. Lütfen. Lütfen. Ananı s- Oo. Nasıl düşüyor? Çok temiz döndüm yalnız orada.
Güzel sürüyorum yalnız değil mi arkadaşlar? Ha, bu güzel sürüyor. O patlamış bu da. Hmm. Dayılar patlamış. Hani çok geride kaldıkları için. Daha demin galiba bize de öyle oldu arkadaşlar. Ananı avradını ne çarptık be. Ananı. Oha. Arkadaşlar oyunu buga soktum daha demin. Haritanın dışına çıktım. Yarım çıktı yani. Hepsi, hepsini çıkarmadı yavşaklar. Her oyunda olduğu gibi. Dur. Bitirme be. Bitirmeyecektim arkadaşlar. Tam onlar geldiğinde gaza basacaktım. Point diyelim. Point diyelim. Point. Öbür bölümde hep beraber. Ya konuşmayı unutuyorum. Harbiden sinirlerim bozuluyor arkadaşlar. Nasıl olmuşum? Sarı. Ben fazla beğenmedim. Zil çaldı bu arada. Her neyse devam edelim. <laughs> Aha en önde başladım ilk defa arkadaşlar, fark ettiyseniz. Tek başımayım lan. Aynen tek başımayım şu an. Oo. Çok iyi, çok iyi. Şu an çok iyi gidiyorum. Hmm, ben geri. Hmm. Abi iyicene bok ettim oyunu. Hadi be adamı. Ben kimseyle oynamıyorum. Ne oynadığımı da bilmiyorum arkadaşlar. Frene basıyorum arkadaşlar. Bir saatte duruyor yani. Evet. üç yıldız aldık. Nasıl aldık bilmiyorum. O kadar hayvan gibi çarptık yani. Evet. Son bölümümüz arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Yine şey. Dın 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 dın. Allah. Oo, oo, oo. Hadi şöyle git. Gel ben git. Allahu Akbar. Oh my shot. Shot. Oh my shot. Ya İngilizcem çok iyi.
Ben ağzım açıktı arkadaşlar, siz görmediniz. Görseydiniz büyük ihtimal. Troll. Lan gaza bas. Tam bir deli durağı ya. Oha, hepsi aynı anda çarptı arkadaşlar. İyi. Şu anlık ikinciyim. Altı kişi ara. Dönemedim. Şu maske. Ananı sikeyim. Dur dur dur. Dur, nelere girdim. Dur. Oğlum neler yapıyorum ben. Daha F P S'de oynayalım arkadaşlar. Oo, hiç gerek yok. Şu an dördüncüyüm ya. Of. Çok kötü oynamaya başladım ya. Videodayken, video yokken çok iyi oynuyorum. Videodayken bok gibi oynuyorum. Nasıl oluyor ya? Hmm. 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 Ben üçüncüyüm, evet. Bir kişi geçtim, evet. Evet. Ananı sikeyim, ne çarpıyor. Yeminle sinir krizi arkadaşlar. Cidden sinir krizi. İnşallah kameradan, kameranın dışına çıkmamışımdır. Şu an farkına vardım. Abi bir saatte kalkacak gideceğiz. Şu an abi sonuncuyum. Ben zaten kaybettim o kesin de abi sonuncuyum. Abi ciddi misin sen ya? Yok, yetişme ihtimalim yok. O kesin. Baksana dönemiyor. Keskin virajlara köpek gibi girer, biz hafif girecek diye bekliyoruz. Baksanıza arkadaşlar. Bitirme onu. Dursa. Hı. <laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar. Bölümün de sonuna gelelim artık. Yavaş yavaş artık. Kendinize iyi bakın. Bay bay demede. Yok, olmadı. Yapamadım. Son, sonunu yapamadım. Kendinize iyi bakın. Bu demeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Özellikle yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdi bay bay.